Efendim, Hakan Çelik'in bu güzel girişinden sonra ne diyebilir ki insan? O kadar güzel söyledi ki, o kadar akustik güzel, <laughs> ifade gücü muhteşemdi. Çok teşekkür ederiz Hakan Bey. Ayrıca bu akşam birlikte burada olmayı kabul ettiği için. Saygıdeğer Patrik Hazretleri, Sayın Bakanım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi temsilcileri, Your Excellency, Mr. Ambassador, dear Consul Generals, adalarımızın yerel makamları, sivil toplum kuruluşlarının ve basının temsilcileri, Büyükada'nın değerli halkı. Büyükada Rum Yetimhanesi binasının İstanbul'a yeniden kazandırılması için düzenlediğimiz bu buluşmaya hoş geldiniz, şeref verdiniz. Orada yetim çocuklarımla iyi günler yaşadık. Mücadele ettik, yetim kelimesini çocukların sırtından attık. Bu sözler 1955-61 yılları arasında yetimhanede çalışmış, orada yaşayan ve öğrenim gören çocukları tanımış ve bugün de bu aramızda olan Büyükada Rum Yetimhanesi öğretmenlerinden Yani Kalamaris'e ait. Teşekkür ederiz, burada aramızdasınız diye. Hatta onun yatak odası tarif etti biraz önceki oradaki penceredeymiş. Arkamızda tüm heybetiyle duran binanın sessiz direnişine, ayakta kalma mücadelesine hepimiz yakından ya da uzaktan bir şekilde tanığız. Kapılarının kapandığı 1964 yılından bugüne dek geçen 57 senede Büyükada Rum Yetimhanesi zamana, doğaya, çevresel faktörlere direndi. Birçok bölümleri ve çatısı ciddi olarak tahribata uğrasa da bütünlüğünü koruyarak ayakta kalmayı başardı. Çok şükür ki orijinal hali ve son teknolojisiyle rölövesi çıkarılarak kayıt altına alındı ve yarınlara bir anıt eser olarak taşınmasının önünde önemli bir kapı açıldı. Sevgili Kalamaris, adalılar ve yetimhane çalışanları olarak el birliğiyle çocukların sırtından yetimlik kelimesini attık diyor. Peki bir binanın yetimliği onun sırtından nasıl kalkar? Buna cevabım, onun gelecekte tekrar yaşayan, faal, fonksiyonel, çevreye duyarlı bir bina olacağına güven duymak ve inanmak ile olacağı yönünde olur. Biz bugün burada bu binanın tekrar ayağa kalkacağına dair olan güvenimizi tazelemek, bu yolda attığımız somut adımları sizlerle paylaşmak ve desteğinizi almak için toplandık. Son yıllarda neler oldu, hangi yeni adımları attık? Europa Nostra Türkiye'nin girişimiyle 2018 yılında yetimhaneyi Avrupa'nın tehlike altındaki 7 kültürel miras alanından biri olarak ilan etti. Akabinde toplantılar, buluşmalar, ziyaretler süreci başladı.
Danışma kurulu ve sekreterya oluşturuldu, logosu tasarlandı ve seçildi, web sitesi düzenlendi, destek projelerine müracaat edildi, dijital belgeleme, rölöve çizimleri ve malzeme analizleri sonuçlandı. İlgili Anıtlar Kurulu'na sunuldu. Restitüsyon çizimleri hızla devam etmekte. Tarih Vakfı ile arşiv belgeleme çalışmaları başlandı. Profesör Mehmet Alper ve eşi Profesör Berin Alper'in 1992 yılında hazırladıkları projeler ve araştırmalar kitaplaştırıldı. Ve şimdi kısa vadeli hedeflerimizi size sunayım. Restorasyon öncesi binanın korunmasına yönelik geçici destekleme tedbirlerinin rölöveye uygun şekilde Anıtlar Kurulu'na sunulması, binanın fonksiyonunun belirlenmesi konusunda Eylül-Ekim aylarında uzmanların katılacağı bir çalıştayın düzenlenmesi ve tabii ki restorasyon için finans imkanlarının tespit edilmesi önceliklerimiz arasında olacaktır. Bu bina yıkıntı halindeyken mimari, tarihi ve kültürel değerlerine kıymet vermek ve gelecekteki potansiyeline inanarak onu yeniden İstanbul'a kazandırmak için gerek devletimiz, gerek patrikhanemiz, gerek şehrimizin yerel yönetimleri ve sivil toplum kuruluşları olarak elimizi taşın altına koymak, birçok bilinmezliğe rağmen bu iradeyi göstermek ve canlı tutmak, bugün hepimizin atacağı yegane anlamlı adımdır. Bu bina ve temsil ettiği tüm değerler, Rum toplumunun bu topraklardaki zengin geçmişine işaret ederken, binanın yıkıntı halinde olması mevcut cemaatin ve bu topraklardaki Rum kültürünün ruh halini yansıtıyor. Ömrünü ortak yaşam, eşit vatandaşlık olgusunu hissetmek, hissettirmek ve yaşamak ülküsüne adamış biri olarak inanıyorum ki, Büyükada Rum Yetimhanesi'nin ayağa kaldırılması, yeniden kazandırılması bu ruh halinin tamiri için çok anlamlı bir gelişme olacaktır. Bu vesileyle uzun yıllar önce bu binaya tutkuyla bağlı olan ve kurtarılması için verdiği çabalarla beni etkileyerek yetimhaneyle gönül bağı kurmamı sağlayan Emine Erdoğmuş hanımefendiye saygılarımı sunuyorum. Kültürel aidiyetimiz ile vatandaşlık aidiyetimizi birleştirerek çıktığımız bu yolda toplumumuza ve paydaşlarımıza güveniyor. Bu hikayenin terk ediliş, yıkım, kayıp ve hüzün ile özdeşleşmiş bir hikaye olmaktan çıkarak yaşayan, üreten, varlığıyla topluma değer katan bir yaşam alanına dönmesini umuyorum. Dileyelim Büyükada Rum Yetimhanesi'nin hikayesi artık maziye karışmış, nostaljik bir öykü olmasın. Ah bir zamanlar diye başlayan cümlelerle anılmasın. Hikayesi yeniden hayat bulsun, yaşasın, yeni kahramanlar olsun ve yeni sayfalar yazılsın. Bu umut ve dileğin arkasında birleşen tüm paydaşlarımızı ve sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim.
Müsaade ederseniz internet üzerinden, yayıncılık üzerinden Yunanistan'dan izleyen eski Büyükadalılar, İstanbullular, onlara da çok kısa hitap etmek istiyorum. Παναγιώτατε Δέσποτα, εκλεκτοί παρόντες, φίλες και φίλοι του Ορφανοτροφείου που μας παρακολουθούν διαδικτυακά. Ύστερα από 57 χρόνια έχουμε τη χαρά να σας καλωσορίσουμε στον προαύλιο χώρο του Ορφανοτροφείου Πριγκίπου, του μεγαλύτερου ξύλινου κτηρίου στην Ευρώπη. Η σημερινή μας εκδήλωση ως στόχο έχει την ενημέρωση των αρμοδίων φορέων και της κοινής γνώμης για τις εργασίες και τις προσπάθειες αποκατάστασης που επιτελούνται εκ μέρους του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Ελπίζουμε και ευχόμεθα πως η συμβολή όλων των παραγόντων θα οδηγήσει στη διάσωση αλλά και στη λειτουργία του ορφανοτροφείου, ενός μνημείου μεγάλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Ευχαριστούμε όλους τους παρόντες, αλλά και όσους συστηματικά συντελούν στην επίτευξη αυτού του σκοπού, καθώς και τη διακεκριμένη καλλιτέχνιδα Ευανθία Ρεμπούτσικα για την άμεση της ανταπόκριση να συνδράμει στον αγώνα μας. Σας ευχαριστώ. Teşekkür ederim efendim.